Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Bizler deyiz çok şükür. Allah size de iyilik, sağlık, sıhhat versin. Hepinize. Arkadaşlar bugün burayı temizledim. Bütün çiçekleri kaldırdım. Burayı temizledim. Kuruyan dallarını aldım. Çiçeklerini aldım arkadaşlar. Bu şekilde. Kurdele çiçeğim vardı arkadaşlar. Yeni dünyanın altındaydı, orada gölgeye koymuştum. O da çok güzel gelişmiş. Onu buraya getirdim. Papatyamı da buraya koydum arkadaşlar. Bu şekilde. Kurdele çiçeğim burada da var arkadaşlar. Onun saksısını değişeceğim. Size bir video çekerim onunla ilgili. Şu anda böyle. Arkadaşlar yeni dünyalar olmaya başladı. Aa, okullum gelmiş. Hoş geldin okullum. Yesene. Yesene anneciğim. Sucuk bekliyorsun. Sucuk her zaman yok. Zararlı. Zararlı. Bakar mısınız yeni dünyalarımıza arkadaşlar? Canınız çeker diye göstermek istemiyorum ama keşke burada olsanız da ikram etsem sizlere. Köy hayatı görün diye gösteriyorum arkadaşlar. Büyük şehirde böyle bir hayat. Çok şükür. Olmayan herkese versin inşallah. Amin. Olmaya başladı. Bunlar yeni yeni sararmaya başlamışlar. Kopartalım mı? Dursun evet. Evlerini de göstereyim sizlere. Burada iki tane okul var arkadaşlar. Bir de anaokul var. Burası da ortaokul arkadaşlar. Yeşillikler içinde bir mahalle arkadaşlar. Tostasın annesi. Bu şekilde. Bunları da temizledim kuruyan yapraklarını. Çiçek açmaya başlamışlar. Yorumlara yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Şunu şöyle yapın diye görüşleriniz, önerileriniz.
Duvarı boyayacağız ya, onun için bunları pek kaldırmadım. Bir de arkadaşlar bugün ne yaptım biliyor musunuz? Bugün buraya ilaçlama yaptım arkadaşlar. Biraz böcekler çıkmaya başlamış. Tarıma gittim. Tarımdan bana ilaç verdiler. Onun ilacını gerçekleştirdim. Nereye koymuştum? Oraya koymuşum bir yere. Hepsini kaldırdım bunların. Buralara her yere ilaç sıktım. Sordum kedilere zarar verir mi? Vermez dedi. Burada da biraz bekledim arkadaşlar. Kediler gelmesin diye. Zaten onlar uykudaydılar. Şu anda kurudu her yer. Çok böcek çıkmaya başladı arkadaşlar. Doğada olduğu için tabii ki de normal. Ben de çoğalmasın diye ilaçladım. 3-4 saattir buralardayım. Şöyle bir göstereyim. Biberlerim çiçek açmaya başlamışlar. Bu şekilde. Nasıl video istediğini söylerseniz ona göre size çekerim arkadaşlar. Çiçekler hakkında mı bilgi istiyorsunuz? Bahçeyi görmek mi istiyorsunuz? Bazen çiçeklerle çekiyorum. Bazen bahçeyi göstermek istiyorum sizlere. Nanelerim yine çıkmaya başladı arkadaşlar. Kullandıkça çıkıyorlar. Şimdi bu gülleri de budadım. Geçenler vardı arkadaşlar, dökülüyordu. Onların da budamalarını yaptım. Burada bir tane beyaz kalmış. O daha iyi durumda. Kasım patlarımı görüyor musunuz? Ne kadar çoğaldılar. Maşallah. Ben şunları kopartayım. Bismillahirrahmanirrahim. Çok şükür. Bu çilekleri de teklemem lazım arkadaşlar. Tek tek kökleri çok yoğun olduğu için çilekler biraz küçük oldular. Ama yine de iyi, çok şükür. Her gün kopartıyorum. Bu şekilde. Armutlarımdan da var arkadaşlar. Gözüküyor değil mi?
Bahçem bu şekilde. Budamasını da yaptım. Hatta gülün bir tanesi burada. Dökülüyor artık. Geçmiş. Arkadaşlar dutlarımdan koparttım. Çok güzeller ama kopartmak istemiyorum sizin yanınızda. Canınız çeker diye. Keşke burada olsanız da ikram etsem. Onun için gösteriyorum da bu sefer de vicdan yapıyorum arkadaşlar. Göstermek istemiyorum. Allah herkese versin. İnşallah sizde de böyle bir yer verir. İsteyen herkese Rabbim. Görüyor musunuz dutlar? Dediğim gibi bunu bu şekilde. Papatyayı da buraya koydum arkadaşlar. Bir boya işlerim kaldı. Bir de o koltukların naylonları değişecek arkadaşlar. Yağmurlar geçsin. Onları da çıkartıp başka naylon takacağım. Abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Kanalımı önerirseniz desteğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.